Merhabalar, bugün sizlere özgün adı ile We Are All Wonders'ın ve çevirisini Berna Silman'ın yaptığı Pegasus Yayıncılığın Hepimiz Mucizeyiz adlı kitabını seslendireceğim.
Merhabalar çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Hepimiz Mucizeyiz.
Sıradan bir çocuk olmadığımı biliyorum. Yani tabii ki sıradan şeyler yapabilirim. Bisiklete binerim, dondurma yerim, top oynarım. Sadece sıradan görünmüyorum. Diğer çocuklara benzemiyorum. Annem eşsiz olduğumu söylüyor ve bir mucize olduğumu. Köpeğim Papatya da aynı fikirde. Ama bazı insanlar mucize olduğumu görmüyor. Yalnızca ne kadar farklı olduğumu görüyorlar. Bazen bana gözlerini dikip bakıyorlar. Beni parmaklarıyla gösteriyor ya da bana gülüyorlar. Hatta arkamdan kötü şeyler bile söylüyorlar. Ama ben hepsini duyuyorum. Bu kalbimi kırıyor. Papatya'nın da kalbi kırılıyor. Üzüldüğüm zaman astronot başlığımı takıyorum. Papatya'nın da başlığını takıyorum. Sonra da fırlat! Yukarı, yukarı, yukarı bulutların üzerinden, galaksinin içinden geçip Plüton'a kadar gidiyoruz. Eski dostlarımızla selamlaşıyoruz. Çok uzaklardan dünya küçücük görünüyor. Hiç kimseyi göremiyorum. Ama orada olduklarını biliyorum. Milyonlarca büyük, küçük, genç, yaşlı insan var. Farklı ırklardan insanlar, farklı yürüyen insanlar, farklı görünen insanlar. Tıpkı benim gibi. Dünya tüm bu farklı insanlara yetecek kadar büyük ve bu güzel bir şey. Çünkü hepimiz kendimizce farklıyız. Papatya, bence eve dönme zamanımız geldi. Görünüşümü değiştiremeyeceğimi biliyorum. Ama belki, sadece belki insanların bana bakışını değiştirebilirim. Bunu yaparlarsa bir mucize olduğumu görebilirler. Ve kendilerinin de bir mucize olduğunu fark ederler. Hepimiz mucizeyiz. Dünyaya nezaketle bakıldığında mucizeyi göreceksin. Görünüşümü değiştiremeyeceğimi biliyorum. Ama belki, sadece belki insanların bana bakışını değiştirebilirim.
Evet çocuklar, hikayemiz burada bitti. Bu hikayede insanların farklılıkları olabileceğini ama diğer insanların da bu durumdaki kişilere daha saygılı, daha nezaketli, daha güzel davranışlar sergilemesi gerektiğiyle ilgiliydi. O insanları üzmeden, onlara yardım ederek, onlara daha saygılı, daha nezaketli davranmamız gerektiğini anlatıyordu bize. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.